Herkese merhabalar. Fetullahçı terör örgütünün onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta sizlere Fetullahçı terör örgütü mensuplarının Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı sonrasında neden mutlu olduklarını anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Deniz Baykal'a kurulan kaset kumpası sonrası Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığına geçen Kemal Kılıçdaroğlu on üç yıllık C H P Genel Başkanlığı sonrasında ilk kez Cumhurbaşkanı adayı olmaya karar verdi ve Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan etti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına giden süreç biraz sancılı oldu. Meral Akşener masadan kalktı, sonra daha sonra masaya geri döndü ve Meral Akşener'in masadan kalktığı dönem Fetullahçı terör örgütü mensupları çıldırmışçasına Meral Akşener'i eleştirdiler. Zafere giden yolu engelledin, sen zaten hep bu şekilde yapardın diye. Hatta Meral Akşener hakkında bazı ses kayıtlarını FETÖ'ye yakın hesaplar, bunlardan bir tanesi Fransa'daki Vartolu hesabı ki kendisi hem P K K destekçisi hem de FETÖ'cü Emre Uslu'nun kankası olarak bilinen bir hesap, Meral Akşener'e dair bir takım ses kayıtları yayınladı ve ardından yurt dışındaki firari FETÖ'cü Savaş Genç'in yazdığı formül Meral Akşener tarafından kabul edilerek Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın da Cumhurbaşkanı yardımcı adaylığı üzerinde bir formülle Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı ilan edildi. Ve Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını ilanından sonra FETÖ mensupları zafer naraları atmaya başladılar. Kemal Kılıçdaroğlu'nu kutlayanlar, Kemal Kılıçdaroğlu'na çağrı yapıp yurt dışındaki isimlerin Türkiye'de hizmete hazır olduğunu açıklayanlar, bunu alıntılayıp yurt dışındaki firari isimler de Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veriyor şeklinde devam eden Emre Uslu ve devamındaki FETÖ'cüler Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı sonrasında mutluluklarını hiç gizlemedi. Firari FETÖ'cülerin Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etmesinden sonra mutlu olmasının kendilerince haklı nedenleri var. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu iki bin on yılında Deniz Baykal'a kurulan kaset kumpasıyla, ki bu kaset kumpasını da Fetullahçı terör örgütü mensupları organize etmişti. İşin içinde Cevheri Güven'in olduğu, yurt dışındaki firari FETÖ'cülerin olduğu bir organizasyonla Deniz Baykal'a bir kumpas kurulmuş, Baykal'ın istifası istenmiş ve ardından daha önceden medya aracılığıyla parlatılan C H P Grup Başkan Vekili Kemal Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanlığı koltuğuna getirilmişti. Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ kumpası sonrasında Deniz Baykal'ın istifasıyla beraber C H P Genel Başkanlığı koltuğuna oturduktan sonra Fetullahçı terör örgütüyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni aynı çatı altında eriten bir politika izledi. Fetullahçı terör örgütü mensupları Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev almaya başladı.
Bunlardan bir tanesi milletvekili oldu. Aykan Erdemir şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye aleyhindeki bütün lobi faaliyetlerini yürüten bir isim ve kendisi Kemal Kılıçdaroğlu'nun on yedi Aralık öncesinde Fetullahçı Terör Örgütü mensuplarıyla Amerika'da yaptığı toplantıları organize eden de bir isim. Kemal Kılıçdaroğlu Fetullahçı Terör Örgütü mensuplarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne almakla kalmadı. Fetullahçı Terör Örgütü'nün devlete meydan okumaya başladığı tarihten itibaren onun sözcüsü oldu. Hatırlayalım, Kemal Kılıçdaroğlu on yedi Aralık'ı yapan savcıları devletin vicdanı ilan etti. Kemal Kılıçdaroğlu FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'le beraber Türkiye'nin DAEŞ'e yardım ettiği iftirasını yaydı. Kemal Kılıçdaroğlu el konulan Zaman Gazetesi ve Bugün Gazetesi'ne destek verdi. Gözaltına alınan FETÖ'cülere sahip çıktı ve on beş Temmuz'da elini kolunu sallayarak Atatürk Havalimanı'ndan ayrılıp Bakırköy'de darbenin başarılı olmasını beklercesine ekrandan darbeyi izledi. Kılıçdaroğlu'nun FETÖ'ye verdiği destekler bunlarla sınırlı kalmadı. on beş Temmuz sonrası daha önceden defalarca anlattığımız gibi Adil Öksüz'ün MİTçi olduğunu iddia etti. AK Parti'de yüzlerce ByLock kullanan milletvekili olduğunu iddia etti. Darbenin kontrollü bir darbe olduğunu söyledi ve bütün bunların hepsi Fetullahçı Terör Örgütü mensupları tarafından çılgınca alkışlandı. Bir sürü video yaptık bu konuda. FETÖ mensupları tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi bu bir kontrollü darbedir dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi Adil Öksüz MİTçidir dedi. Buna benzer çok sayıda konuşmalar geçti ve Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduktan sonra ilk kez Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etti. Peki FETÖ'cüler Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan ne bekliyor? Neden bu kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığından mutlu oldu ve onun kazanması için ellerinden gelen her şeyi yapıyor? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu Fetullahçı Terör Örgütü mensuplarının on beş Temmuz darbe girişimindeki rolünü inkarla başladığı süreçte FETÖ'cülerin kamuya iade edileceğini açıkladı.
Siz başa geldiğiniz zaman bize nasıl bir somut çözüm önerisi sunacaksınız?
Az önce az önce e, şeyde televizyonların olduğu yerde söyledim. K H K'ların tamamı görevlerine iade edecek.
Tamamını iade edeceksiniz. Sağ olun.
İade edeceğiz.
Bunu da Cumhuriyet Halk Partili bazı milletvekilleri hafifletmeye çalıştı. İşte orada Kemal Kılıçdaroğlu bütün K H K'lılar derken mahkemeden beraat kararı almış, suçsuzluğu kanıtlanmış K H K'lılardan bahsediyor. Tabii ki darbecileri göreve iade etmeyeceğiz dedi. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu Adil Öksüz'ün MİTçi olduğunu söyleyen bir genel başkan. Yani on beş Temmuz darbe girişiminin bir numarası olan Adil Öksüz'ün devletin adamı olduğunu iddia eden bir kişi olarak darbe yargılamalarındaki bütün isimleri salıvermesi için herhangi bir neden yok. Eğer bu darbe kontrollü bir darbe ise Kemal Kılıçdaroğlu'nun iddiası gibi darbeye karışan insanlar da suçsuzdur. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu bütün yargılamaların adil bir şekilde tekrardan yürütüleceğini Genel Başkan Yardımcıları Gülizar Biçer Karaca ve Yücel Taşkın aracılığıyla kamuoyuna defalarca deklare etti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etmesi sonrası FETÖ'cüler tebrik kuyruğuna girdi dedik. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'de, hatta belki de dünyada bir terör örgütü için adalet yürüyüşü yapan ilk genel başkan, ilk siyasetçi. Dünya demokrasi tarihinde bunun bir örneği var mıdır bilmiyorum. Türkiye'nin ne kadar demokratik bir ülke olduğunu göstermesi açısından da ilginç. Türkiye'de siyasi parti genel başkanları terör örgütü mensuplarının cezaevinden çıkması için, terör örgütüyle işbirliği yapan insanların cezaevinden çıkması için yürüyüş yapabiliyorlar. Yani bu özgürlük belki Norveç'te, İsveç'te bile yok. Türkiye böyle demokratik bir ülke. Kemal Kılıçdaroğlu MİT tırları kumpasında Fetullahçı terör örgütü mensuplarının organize ettiği, Türkiye'yi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılamak için kurgulanmış o MİT tırları kumpasında belgeleri alıp Enis Berberoğlu'na verip Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanmasını sağlayan kişi ve Enis Berberoğlu tutuklandıktan sonra onun serbest kalması için Ankara'dan İstanbul'a bir yürüyüş gerçekleştirdi malum ve o yürüyüşte pek çok FETÖ'cünün akrabasıyla, FETÖ'cü askerlerin babalarıyla, FETÖ'cü darbecilerin eşleriyle beraber yürümekten de çekinmedi ve onlarla beraber Türkiye'ye adalet getireceğini iddia etti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adalet anlayışı şu: Fetullahçı terör örgütü mensuplarının dışarıda olduğu ve vatansever insanların, Türkiye'ye hizmet eden insanların cezaevinde olduğu bir Türkiye, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adil Türkiye tanımına uyuyor. Videomuzun bu kısmında insanlardan şu eleştiri gelecektir. Kardeşim bunu söylüyorsunuz ama Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da yedi Şubat MİT krizi sonrasında katıldığı Türkçe Olimpiyatlarında FETÖ elebaşına Türkiye'ye dön çağrısı yaptı. İşte o Türkiye'ye dön çağrısı yapıldığı günden sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması var. Recep Tayyip Erdoğan Fethullah Gülen'e Türkiye'ye dön dedi ama onu yargılamak için Türkiye'ye dön dedi. Onunla uğraşmak için, onu yargılamak ve hapse atmak için Türkiye'ye dön dedi şeklinde bir açıklama yapmıştı.
Gelirsen şimdilik izin veriyorum. E geldiğin zaman ben gereğini de yaparım. İstediğim zaman seni içeri atarım. E bu anlam çıkar ortaya.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu iki bin on iki iki bin on üç yıllarında dahi FETÖ elebaşının Türkiye'de zarar görmemesi için uğraşan bir genel başkandı. Ve buna itiraz eden bütün C H P'lileri partiden attı. Cumhuriyet Halk Partili pek çok isim partimiz Fethullahçılarla işbirliği yapıyor dediği için partiden ihraç edildi, siyaset sahnesinden silindi ve onların yerine Sezgin Tanrıkulu gibi, Yücel Taşkın gibi FETÖ'cülerle içli dışlı olan isimler geldi. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu'nu Hacı Bektaş Veli'ye benzeten Yıldırım Kaya FETÖ'cülerle yaptığı bir toplantıda siz kendinizi unutsanız dahi biz sizi unutmayacağız. Eğer unutursak kanımız kurusun şeklinde bir açıklama yaptı K H K'larla buluşmasında. Yani FETÖ'cülere bu kadar teminat veren bir parti haline getirdi Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun olası bir seçim zaferi sonrasında serbest bırakmayı taahhüt ettiği FETÖ'cüler arasında kimler var? Ali Fuat Yılmazer var, Hrant Dink cinayetinin katili. Ramazan Akyürek var, Hrant Dink cinayetinde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan.
Deniz Baykal'a kaset kumpası kuran polisler var. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu Hrant Dink'in ailesini ziyaret ettiğinde Hrant Dink'in gerçek katillerinin bulunmadığını iddia edecek kadar cezaevinde Hrant Dink cinayeti nedeniyle tutuklu olan FETÖ'cüleri aklamanın yoluna gitmişti. Eğer Hrant Dink'in gerçek katilleri cezaevinde değilse Kemal Kılıçdaroğlu'na göre adil yargılayarak bu isimleri tekrar yargılanmalarının önünü açarak cezaevinden çıkartabilir. Burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun adil yargılamadan kastı ne? Eğer FETÖ'cüler içerideyse zaten adil yargılama olmamıştır. Çünkü içeride olan Hrant Dink'in katilleri, Hrant Dink cinayetinin azmettiricileri, planlayıcıları, Ali Fuat Yılmazerler, Ramazan Akyürekler eğer Hrant Dink cinayetinin gerçek katilleri değilse Kılıçdaroğlu'na göre adil yargılanmamışlar demektir. Dolayısıyla bu isimlerin düzmece mahkemelerle serbest bırakılmasının önü açılacak Kılıçdaroğlu'nun iktidarında. Bütün bunların dışında Kemal Kılıçdaroğlu'nun Fetullahçı terör örgütüne verdiği tüm desteğin, iki bin on yılından başlayarak yapmış olduğu tüm desteğin dışında FETÖ'cüler Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanmasını neden istiyor? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu ile Fetullahçı terör örgütü mensuplarının hayallerindeki Türkiye aynı. FETÖ'nün dış politikadan ne anladığıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun dış politikadan ne anladığı aynı. İkisi de Zeytin Dalı Harekatı'na karşı çıktı. İkisi de terör örgütü P K K ile mücadeleye karşı çıktı. İkisi de SİHA'lara karşı çıktı. İkisi de Türkiye'nin aktif dış politika uygulamasına karşı çıktı. İkisi de Türkiye'nin yani Fetullahçı terör örgütü mensubuyla yani Fetullahçı terör örgütüyle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve onun yönettiği Cumhuriyet Halk Partisi aynı politikalarda buluştular. Ekonomide, siyasette, terörle mücadelede, uluslararası ilişkilerde, Türkiye'nin bağımsız dış politika gütmesinde, Türkiye'nin büyümesinde iki grubunda eleştirileri aynı. Yani FETÖ on beş Temmuz darbe girişimiyle başaramadığını Kemal Kılıçdaroğlu'na başarmaya çalışıyor. Peki Fetullahçı terör örgütü mensupları Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanması için neler yapıyor? Biraz da bundan bahsedelim. iki bin yirmi üç yılında duyacağımız FETÖ yalanları videomuzda FETÖ'cülerin seçime dair yalanlarından kısaca bahsetmiştik. Ancak Fetullahçı terör örgütü mensupları yalan söylemek konusunda özel yeteneğe sahip oldukları için yeni yalanlar uydurdular. Mesela bunlardan bir tanesi, Kılıçdaroğlu eğer seçimi kazanırsa Türkiye'de bir darbe olacağı ve Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kılıçdaroğlu'na iktidarı teslim etmeyeceği yalanı. Bu yalanı neden yaydılar? Bu yalanı Türkiye'de güvenlik bürokrasisinde çalışan insanların Türkiye'de terörle mücadele etmesinin önünü almak için yaptılar. Ve bir darbe iddiasında bulunarak aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanmasının kesin olduğunu kamuoyuna empoze etmeye çalıştılar. İnsanlar şunu söylemeye başladı artık. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanacağı o kadar belli ki Milli İstihbarat Teşkilatı, Jandarma ve Türk Silahlı Kuvvetleri bir darbe hazırlığı içerisinde. FETÖ'cüler bununla da sınırlı kalmadılar ve Kemal Kılıçdaroğlu'na suikast yapılacağı iddiasında bulundular. Bunu önce FETÖ'cüler başlattı. Daha sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun ülkücü kökenli danışmanı Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olduğunu söylemeksizin televizyonda paylaştı. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik suikast duyumları alıyoruz dedi. Fetö Gerçekleri YouTube kanalına baktığınızda bazı videolarımızın altında FETÖ'cülerin tehditlerini görebilirsiniz. Daha büyük tehditleri, ağır hakaret içeren, küfür içeren tehditleri de YouTube'da yorumlardan siliyoruz. Şimdi ben çıkıp sürekli FETÖ'cüler tarafından tehdit ediliyorum, ölümle tehdit ediliyorum şeklinde bir açıklama falan yapmadım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Türkiye'deki herhangi bir aktif siyasetçinin tehdit alması son derece doğal bir şey. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da defalarca suikast denendiğini ve suikast tehditleri yapıldığını biliyoruz. Hatta bunlardan bazılarına Cumhuriyet Halk Partililerin düşünce özgürlüğü adıyla sahip çıktığını da biliyoruz. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'na suikastı kim yapacakmış FETÖ'cülere göre? Bir ortamda toplanan mafya ile ilişkisi olan isimler. Şimdi şunu diyemiyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'na terör örgütleri suikast düzenleyecek. Hangi terör örgütü suikast düzenleyecek? Desteklediği Fetullahçı terör örgütü mü? Desteklediği P K K mı? Desteklediği D H K P C mi? Ya da hangi terör örgütü Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik bir suikast iddiasında bulunacak? Buna dair yapacakları açıklamaların kimse tarafından ciddiye alınmayacağını bildiklerinde bir dönem Türkiye'de yeraltı dünyasında yer almış, hatta adları bazı suikastlere karışmış Mehmet Ali Ağca gibi isimlerin olduğu ortamlardan videolar paylaşarak işte bunlar seçimi konuştular, bunlar Türkiye'de iktidar değişikliğinin nasıl olacağını konuştular, bakın Kılıçdaroğlu'na suikast planlıyorlar şeklinde tuhaf açıklamalar yaptılar. E, Türkiye'de yalanın her zaman alıcısı var. Cevheri Güven bir yalan söylediği zaman Türkiye'de pek çok gazeteci bunu doğru kabul ediyor ve Kılıçdaroğlu'na suikast düzenleyecekler. İktidar Kılıçdaroğlu'ndan korktuğu için Kılıçdaroğlu'nu ortadan kaldırmaya çalışıyor şeklinde bir takım yalanlar ortaya koydu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması için C H P Genel Merkezi önünde eylem yapan Cumhuriyet Halk Partiler varken iktidarın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan korkması için herhangi bir neden yok. Ortaklardan bir tanesi Kılıçdaroğlu aday olmasın diye masadan kalktı on beş gün önce. Bütün o üç günlük tiyatroyu hepimiz izledik. Ancak FETÖ'cüler bir iddiayı ortaya atıyorlarsa, bir yalanı ortaya atıyorlarsa buna dair bazı planları olduğu için de yapıyorlar. Biz bunu daha önceden Cevheri Güven'den, Emre Uslu'dan, Adem Yavuz Arslan'dan biliyoruz. Adem Yavuz Arslan Hrant Dink cinayetini anlatan kitap yazdı. Adam Hrant Dink cinayetinden aranıyor ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidarı döneminde belki Kılıçdaroğlu'nun basın danışmanları içerisinde yer alabilecek bir adam Türkiye'ye dönme hayali kuruyor. Ve şunu hatırlatmakta fayda var. FETÖ'ye ait Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı ortada hiçbir şey yokken bir açıklama yapıp ileride siyasetçilere dair bir takım uygunsuz kasetler yayınlanabilir. Bu kasetler yayınlanırsa bizim camiamızla bir alakası yoktur şeklinde açıklama yapmıştı on beş Temmuz'dan önce. Madem ortada bir kaset yayınlama durumu yok, durduk yerde işi bu olmayan bir kurum neden bu açıklamayı yapar diye kimse sormadı. Daha sonra zaten bir takım uyduruk kasetler piyasaya sokmaya çalıştılar ve hepsinin kurmaca olduğu ortaya çıktı. Hepsinin montaj olduğu ortaya çıktı. Fetullahçı terör örgütü mensupları eğer Bir iddiayı sürekli gündeme getiriyorlarsa, yani birine suikast yapacaklar, karşı taraf birine bir şey yapacak şeklinde bir iddiayı gündeme getiriyorsa, emin olun buna dair kendi planları olduğu içindir. Yani Kılıçdaroğlu'nu belki mağdur gösterecek düzmece bir suikast hazırlığı içerisinde olabilirler. Seçimlere iki aydan kısa bir süre kaldı ve Fetullahçı terör örgütü mensuplarının Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını desteklemek için yapacağı yalanlar bunlarla sınırlı kalmayacak. Çok takipçili FETÖ trolleri var. İşte bunlardan bir tanesi Suna Varol. Suna Varol aslında bir FETÖ mahrem imamı, erkek ve profil fotoğrafındaki resimle hiçbir alakası olmayan bir isim. İşte sosyal medyada bir milyondan fazla takipçisi olan H U hesabı ve işte profesör hesabı, bunun gibi çok sayıda troll hesapla Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik algı operasyonu yapacaklar. Bunu daha önceden orman yangınları sırasında gördük. on yedi yirmi beş Aralık sürecinde gördük. on beş Temmuz darbe girişimi esnasında gördük. Tematik hesaplar normalde sanat, şiir, işte mimari paylaşımları yapan bazı hesaplar birdenbire halka sokağa çıkmayın, darbeye karşı çıkmayın, bu Türkiye için son fırsat şeklinde paylaşım yapmaya başlamışlardı. Benzer hesapların farklı isimlerle şu iki aylık süreçte Kemal Kılıçdaroğlu lehine çalıştığını göreceğiz. Yalan ortaya atacaklar, milyonlarca kişiye ulaşacak bu yalan ve daha sonra bu yalanı sildikleri zaman hiçbir şey olmayacak bu insanlara. Çünkü büyük ihtimalle hesapları kullanan insanlar yurt dışında. FETÖ'cülerin aynı anda bir hesabı üç dört kişi tarafından kullandığını biz Önder Aytaç'tan biliyoruz. Önder Aytaç'ın kendi ifadesi. Bizim sosyal medyada çok sayıda hesabımız var. Bu hesapları üç dört arkadaş ortak kullanıyoruz şeklinde bir açıklama yapmıştı. Fetullahçı terör örgütünün kirli yüzünü, karıştığı kumpasları, Türkiye siyasetine nasıl müdahale etmeye çalıştığını ve seçimlerden neler beklediğini, seçim döneminde hangi yalanları atacağını anlatmaya devam edeceğiz. Çünkü Fetullahçı terör örgütü mensuplarında yalan bitmez. Biz bu videoyu kurgulayana kadar YouTube'da yayınlayacakları yeni videolarda farklı yalanlar ortaya atabilirler. Adamlar bir yalan atma makinesi şeklinde, yalan uydurma makinesi şeklinde çalışıyorlar çünkü. Yalan söylemek için özel yetenekleri var. Yalan söylemek için yetiştirildiler. Ortalığı karıştırmak için yetiştirildiler ve FETÖ elebaşının gözüne girmek için hepsi birbiriyle yarışacak bu süreçte. Biz de bunları anlatmaya devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimleri açmayı ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler.